Evet, öncelikle herkese tekrardan selamlar, selamlar ve tekrardan selamlar. Pijamalı Nehir olarak tekrardan karşınızdayım. Saçlarımı boyadım ve birazcık da hastayım ama bu ayrıntıları bir kenara bırakacak olursak 30 gün 30 video serisinde yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi öncelikle hepinizin aklında olan o dehşet, oha neredeydi bu kız ve neden bu araları veriyor tarzındaki sorulara cevap vermeden hemen önce şunları sormak istiyorum efendim. Nasılsınız çikolatalı sütler? Abi bak saçlarım daha net görünüyor. Işık altında, neyse. Nasılsınız çikolatalı sütler? Umarım hepiniz çok ama çok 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 iyisinizdir. Umarım hayatta her şey böyle istediğiniz gibi gidiyordur. Bugün biraz daha planlı, böyle ufak hazırlanmış bir konuşma yapacağım. Daha doğrusu konseptimi belirledim. Ve bunun üzerine konuşacağım. Sonrasında da ufak bir böyle defter falan aldım. Onları size göstereyim. Onlardan bahsederiz. Ben size günümü anlatırım ve hepinizi tekrardan öper, hoşça kalırım. Bugün en azından gidişatı ve planlaması bu şekilde. Ve yarın saçımı nasıl yapacağımı anlatırım. Çünkü bir farklılık bir şeyler deneyeceğim falan fistan. Yani. Şimdi öncelikle bu video atmadığım süreçte ne yaptım? Abi bir kere hastayım zaten, boğazlarım aşırı şişmiş yine. Ben tahmin ediyorum haftaya zaten vizelerim var ama böyle serum kalı diye o vizelere de gideceğim. Tahminim bu şekilde. Onun dışında saçlarımla uğraştım. Bir gün aldı zaten bu lanet şeyler. Çünkü açma da uyguladım, kesme de yaptım. Ve açıcıyı iki tur farklı farklı yaptım. Yani buralara farklı yaptım, buralara hani tepeye falan farklı yaptığım için işlem düşündüğümden çok daha uzun sürdü. Neyse bunlara girmiyorum. Bunlar çok daha uzun hikayeler ve bunlara hepinizin sıkılacağı konu. Bunlara girmiyoruz o yüzden çok fazla. Onun dışında zaten başkanlık koşturması, vize falan derken bunlara hiç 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 girmiyorum. Canınızı sıkmak istemiyorum. Bugün ekstradan ufak tatlı bir date'deydim. Çok komik bir şekilde Kadıköy'de hani bu eğer Akmar pasajından çıkıp şöyle bir U çekip Starbucks'ın hashtag reklam ama değil. O taraftan vapurlara gitmeye çalışırsanız bileceğiniz bir şey vardır. Karşıya geçmeden önce böyle kafam gibi araba girmesin diye huniler, koniler neyse artık yol stopperları vardır. Hayatınızda hiç ayağınızı ona böyle sağlam bir şekilde vurdunuz mu bilmiyorum ama ben yaptım ve canım çok acıyor. Öncelikle bunu söylemek isterim. <laughs> Gerçekten daha bak ya vuralı kaç saat kaç şey oldu bilmiyorum ama morarmaya başlamış bile. Hani saat 6'da vursam şu an saat 22 desek ve ben bunu bir önceki gün çektim, siz bunu bir sonraki gün görüyorsunuz ama bu ayrıntılara girmiyorum. Saat 22 desek 6 saat olmuş. 6 saatte morarmaya başladı ayağım. <laughs> Yani günün sonunda ne olacak hiçbir fikrim yok. Bugün çok ilginç bir cutesy takılmak istedim. Şu birkaç gündür biraz daha böyle daha feminen, daha böyle vibe, daha böyle şey hissetmek istiyordum. Bunu da hani bilmiyorum, içimden geliyordu. Bu yüzden gittim kendime bir geçen günlerde aldığım etek vardı. Elbise etek. Ya elbise tek parça ama ben onu etek olarak kullanıyorum falan. Bayağı iyi bir kombin yaptım ve bugün onunla dışarı çıktım. Bir tane çiçek aldım. Ben çiçek alabiliyormuşum arkadaşlar. Böyle bir şey öğrendim. Çok heyecan verici bir durum. Böyle 40 yılın başı insan bir <laughs> çiçek, ot falan görünce böyle sevinebiliyor. Öneririm. Böyle hani eğer arkadaşlar sevgiliniz falan varsa alın. Yani insanları bu mutlu eden bir şey.
hani düşünüldüğünü, değer gördüğünü hissettirmenin bir yoludur. Bilmiyorsanız tekrardan söylemiş olayım. Neyse. Kendisi de çünkü bu videoyu izleyecek biliyorum. Yani bugün izlemeyecek, yarın izlemeyecek ama bir gün izleyecek ve değer gördüğümü hissettirmenin yollarından biridir benim için hani çiçek almak ve gidip buket, kafam kadar bir buket beklentim yok senden. Yoldan koparıp çiçek de getirsem ben ona çok iyi bakarım. Ve ben bütün çiçekleri aldığım kurutan bir insanım şu ana kadar ki. Onların arasında koyacağım ve baktıkça mutlu ve huzurlu olacağım. İşte evet, bu şekildeydi. Sonrasında bunun üzerine neyden bahsedeceğiz arkadaşlar bugün? Çabalamayan insan probleminden bahsedeceğiz. Evet, spesifik olarak bu konsepti seçtim. Neden? Abi şöyle bir şey var. Eyvallah, hepimiz bunun çok farkındayız. Abi ben size sizi sevdiğimi ne kadar söylesem de siz benden herhangi bir reaksiyon almadığınız sürece bu size inandırıcı gelmeyecek. Ben istersem yerlere kapanayım, salya sümük ağlayayım, ben seni çok seviyorum, sensiz yapamam falan diyeyim. Ben bunun karşısına herhangi bir aksiyon koymadığım sürece sen bunun karşısında hissetmeyeceksin. Bu yüzden biz çabalayan insan görmek istiyoruz. Biz hani sadece ağzı laf yapan bir insan değil de söylediklerinin arkasında durabilen bir insan görmek istiyoruz. Peki bu açlığımız neden geliyor? Dönemimizin dengesiz insanlarından geliyor. Zaten daha önceden de bu her zaman yani ben bunu böyle açıklamayı sevmem ama şu bilindik bir gerçek. İnsanlar arkadaşlar avcı toplayıcı şeyinden ta böyle hani ilk homo sapienlere falan gidecek olursak ne oluyordu? Avlanabildiğini söyleyen adam değil de eve avı böyle geyiği sürükleyerek getiren adam tercih ediliyordu, değil mi? Ve bunun hani modernleşmiş halini biz görmeye başlıyoruz. Yani söylemek istediğim, biz her zaman zaten bize söyleneni yapan insanları tercih ediyoruz, değil mi? Böyle hani ağzı laf yapan insan değil de söylediğini, hani iddia ettiği şeyi yapabilen insanı biz tercih ediyoruz. Bu her zaman böyle oldu ve böyle de olmaya devam edecek. Her ne kadar insanlar aksini iddia etse de. Evet, ben senden sevgi sözcükleri duymak konusunda bayılıyorum. Bana saatlerce beni sevdiğini söyle. Aşkım, bebeğim, canım, bana bunların hepsini söyle. Ben bunları bak hani yumuş yumuş oluyorum. Çok seviniyorum ama bana mesela dönüp de ya ben seni yarın yemeğe çıkaracağım deyip beni çıkarmazsan ve bunu yaklaşık 5 kereden daha fazla yapmaya başlarsam ben bunu hani artık bu adam sadece lafta ve hani ele bir şey hani elle tutulabilir bir şey getirmiyor bu ilişkiye düşüncesi aklımıza gelmeye başlıyor. Bu zaten daha önce de bahsettiğim bir topik vardı. Eğer videosunu izlediniz bilmiyorum ama yine 30 gün 30 video serisinde ve bir anda parlak olunca çok korktum. Hatta dur, siz yüzümü daha net görün. Bak şöyle bir şey yapacağım. Ha. Abi yine neyse. 30 gün 30 video serisinde yine bunu söylemiştim. Abi biz gerçekten hani özür tek başına bir şey yaramıyor, hani eylem istiyor dedik ya. Şöyle bir şey var. Biz genel olarak hiçbir şekilde bir sözcük duymayı hani nasıl anlatabilirim ki kaba ve şey görünmeden. Abi sadece sözcükte kalmasın. Biz bazı şeylerin özür de dahil buna ve bu şekilde eylemler de biz bunların harekete geçirilmesini, uygulanmasını, bunları görmek istiyoruz. Eğer sevgili olmayı istediğiniz birisi varsa veya hani şu anda çıktığınız bir crush'ınız, bir flörtünüz, bir şeyiniz varsa en büyük önerim Kedi beni çok korktu. Aa, siz de görüyorsunuz. Bak kurabiye. Benim en büyük önerim şudur. Abi eğer şunu yapacağım dediyseniz onu yapın. Hani eğer yapamayacağına da inanıyorsan bunun sözünü verme. Bak bu topa girme. Çünkü bu sefer karşıdaki insan senden bir beklentide oluyor. Ve sen bu beklentiyi ne kadar yüksek çıtaya çıkarsan karşıdaki insan senden bunu bekliyor. Bunu yaptığında hayal kırıklığına her türlü uğrayacak. Yani en basitinden şunu söyleyeceğim. Yapamayacağınız bir şey için söz vermeyin. Yapamayacağınız bir şey için o karşıdaki insanın beklentiye sun, hani beklentiye koymayın. Çünkü beklentide hani abi çiçek alacağım deyip almaman, hiç almamanı, hani söylemeyip almamandan çok daha kötü. Çünkü ben yapacaktım, ben olacaktı, ben şöyle böyle durmadan bir bahane üst üste bindiğinde bu bizim için iyi olmuyor. Bunu söylemek isterim. Karşıdan da hani bu sevginiz, flörtünüz, işte ne bileyim crush'ınız için olsun. Bu sadece bunlarda da geçerli. Siz gelecekte başarılı bir atıyorum patron şey de olmak istiyorsanız, çok büyük yerlere de gelmek istiyorsanız bunu böyle yapamazsınız. Söylediğinizi hani ulaştırmanız lazım ki karşıdaki size güvensin. Karşıdaki sizden daha iyi şeyler beklemeye başlasın. Karşıdaki sizden hani söylediği ve beklentisini, ya ne bileyim en basitiyle abi bir şirket yönetiyorsun diyelim. CEO'sun. Abi o CEO'ya milletin para basması için atıyorum, sallıyorum şu an tamamen kolpa bak dediklerimin hiçbir anlamı olmayabilir ama beni anlayacaksınız inanıyorum. Milletin sana ve senin o şirketine yatırım yapabilmesi için öncelikle senin projelerini görmesi lazım. Ceplerindeki parayı buna göre verecekler. İlişkiler de abi tamamen böyle. Benim bu ilişkiye sevgimi, zamanımı, hani duygularımı, bunları ortaya, hani sana bir değer verebilmem ve bunları ortaya koyabilmem için senin bana vaat ettiğin şeylerin bir geri dönüşünü vermen lazım. Tamamen bu şekilde bak. Sana en basitiyle böyle anlatabilirim. Ve anlaşıldığımı düşünmek istiyorum. Evet. Böyle. Ve her konuda olduğu gibi ben bu konuda konuşmaya başlarsam gereksiz fazla uzun konuşabilirim. Ama bunu sizlere yapmak istemiyorum. Çünkü tekrardan söylüyorum. Eğer böyle uzun ve derin mevzulara gireceksek ben bunu kafamdaki karmaşa bölümlerinde yapmayı tercih ederim. Ve eğer kafamdaki karmaşa istediğim formata oturtabilmeyi biraz başarabilirsem kafamdaki karmaşayı podcast var. Bizim hani asla bu <laughs> devam edemeyen ama devam eden podcast'imiz gibi bir podcast formatına sokup işte ne bileyim mesela bunu hani çaba neden önemlidir ya da çabalamayan insanın neden olmaz topiğini getireceğiz ya mesela. Benimle bu görüşü paylaşan bir arkadaşımla bir çay ve kahve eşliğinde sizlere bunu aktarmayı çok daha fazla isterim. Bir böyle yarım saat, bir saat daha da iyi gördünüz. Yarım saat, bir saat uzunluğunda bir içeriği sizlere kaliteli bir şekilde yapıp sunmayı çok daha fazla isterim. İşte o yüzdendir ki daha şu anda bak onların bölümlerini sizlere daha hani istediğim formata sokana kadar atmayacağım da. Çünkü o kalitede bir şey istiyorum ben. Hani böyle mevzuların o kalitede bir şeye layık olduğunu düşünüyorum. O yüzden evet bu şekildeydi. Şimdi yemek yemem lazım. O yüzden aslında siz buradan sonra kitap yerini göreceksiniz ama ben kapanışı yapacağım.
Evet, saçların yeni haliyle tekrardan başka bir video daha. Tabii sizin artık hangi sıralamada gördüğünüzü bilmiyorum. Neyse. Yeni defter aldım. Ve yeni sayfa aldım. Bunlar hakkında ufak konuşacağım. Abi sonunda bu arada. Sayfaları değişebilen defter bulmak neden bu kadar zor? Değişebilenden kastım ne? Abi mesela şöyle bir mekanizma var ya, açılıyor ve sen bunun içine istediğin kadar defter koyuyorsun. Bunun bu boyutta olanı abi hiçbir yerde yoktu. Bu da bu arada zaten 2026 ajanda. Burada 2026 yazıyor fark ettiyseniz. Ben normalde bunu almayacaktım. Ufak bir konuşma ve şey sonucunda, fikir birliği sonucunda dedim ki okey, en azından buna 2026'da başladığımı bilirim bu deftere. Ve bakalım ne kadar uzun gidecek, belki de yıllar boyunca benimle kalacak. Şu anda zaten içeriği bunun ajanda ama bunun sırasını bir değiştireceğim. Çünkü en sonunda böyle işte notlar falan fistan var. Ben bunları biraz daha aralara ve öne alacağım. Bu da direkt sıfır noktasız şey, dümdüz defter kağıdı. Bunu da araya koyacağım. Çünkü işte hani çizim olur, ekstra fikirli olur. Bunları yazmayı seviyorum. Onlardan belki bir kısmını şimdiden eklerim ama önce bütün sayfaları çıkarak başlıyorum. Ve evet, tekrardan Pijamalı Nehir ile karşınızdayım. Bu arada tekrardan özür dilerim uzun süre yaşanamayan video döngüsü için. Sayfaları çıkardım şimdi. Bu ilk işte haftalık ajanda zımbırtısını ve takvimlerin genel olarak olduğu şeyi şöyle bir geçiriyorum ilk sayfa. Sonrasında buraya takvimleri ay ay yazmış. Güzel, bunu da alırız. Yıllık planlamada bro çok ayrıntıya girmiş bu adamlar. Wow. Bu şekilde hepsinde gün gün ayrı ayrı yazmış. Ben bunları büyük ihtimalle video takvimi olarak kullanırım burayı. Benim işime daha çok yarar çünkü. Niye olduğunu açıklayacağım. Resmi tatillerin olduğu günler yazmış. Güzel. Teşekkür ederim. Buna ihtiyacım vardı. Yıllık hedefler bölümümüz var ama tatlı. Ve arkasında Ocak'la beraber başlıyoruz şimdi. Okey. Günler var. Bu şekilde size günleri vermiş. Burada sıralı günler var. Ve günlerden sonra bir hafta sonrasında yanlış değilsem, yani bir hafta günlerinizden bir tane de boş sheet size çizgili kağıt sağlıyor. Aynen. İşte bir günler bir tane boş sheet sayfa şeklinde. Ben şimdi bunların büyük bir çoğunluğunu alacağım. Bir sonraki yılın Aralık ve yepyeni yılla beraber bu şekilde aldım. Bunun arada çünkü bir eksiği yok, fazlası yok. Otomatik olarak hepsini yerleştireceğim tekrardan. Ben kaydırmam. Çünkü kaydırırsam çok sinir bozucu olacak. İşte iki yaprak girmiş, üçü girmemiş, arada eksik var falan. Tamam, bu şekilde hazır. Sonrasında bak böyle daha çok fazla sayfamız. Şimdi bunlar neymiş bakalım. Numara, telefon numaraları falan buraya önemli insanlara şey yaparım. Oo, bayağı telefon numarası baksana. Kağıtlara bak. Wow. Ben bu kadar insan tanıyacağımı düşünmüyorum ama işte bu kulüp işlerinde falan önemli gerekli numaraları, e-mailleri falan buraya not alırız. Tatlı oluyor ayrıntı benim için. Sonrasında bundan sonrası şu şekilde bayağı bir notlar bölümü var. Mesela bu notları bence ilk başa alalım. Çünkü ben şu anda ajandadan önce notları kullanmaya başlayacağım. İçinde öyle bir şey var. Hatta bu telefon numaralarını vesaire yazdığı yeri de en öne alabilirim. Ama şu an kalsın, önemli bir şey ayrıntımız yaşanırsa o zaman hallederim. Notları en öne alıyorum. Haftalık ajanda yazısını da önüne alıyorum ve voilà. Yani şu an tek farkı haftalık ajanda yazısını öne almış olmam oldu. Bu notlar bölümünden sonra içinde birkaç tane düz kağıt koyacağım. Size şimdi kağıtları da göstereyim. Bunlar bildiğiniz sheet, düz herhangi bir şekilde üzerine çizgi nokta hiçbir şey olmayan kağıt. Bunların da güzel olmasının sebebi abi özgürlüğü tamamen sende ve bence bu çok büyük bir artı ya. Çok büyük bir avantaj. Ve bu arada ben bugün normalde çok inat ettim. Şey diyordum hep. İşte ben ajanda almayacağım, ben şey almayacağım. Sonra bunu gördüm ve abi for real dürüst konuşacağım. Sayfası değişebiliyor diye ben bunu aldım. Çünkü hani şey olayından nefret ediyorum. Mesela ajandanızı eğer şey düzgün bir şekilde takip ediyorsanız bir gününüz boş kalmışsa zaten deliriyorum abi. Oranın boş kalması lazım. Hepsi planlı programlı görünsün falan fistan mantığım var benim. Şöyle oldu. Notlar burada. Burada otomatik olarak sayfa farklı olduğu için buraya geçirebiliyorsunuz ve bunu çevirdiğinizde otomatik olarak ajandanız başlıyor. Bence bunun böyle olması çok daha iyi oldu bu arada. Çok daha düzenli, çok daha güzel duruyor.
Evet, bu şekilde bunu ekstradan daha yakın bir zamanda görmeyeceksiniz. Ama ilerleyen süreçte eminim ki çok çok fazla karşımıza çıkacak. Çok çok fazla göreceğiz. Yani zaten yanlış değilsem önümüzde bir ay kadar bir süre var. Yani bir aydan biraz daha fazla ama anladınız siz ne demek istediğimi. Yani bu içerikte bir şey oldu bu. Ve evet, göz makyajım çok güzeldi. Bugün bir tık aktı ama Queen is given she her energy. Neyse evet, biraz önce de söylediğim gibi burada kapanışı yapacağımı söylemiştim. O yüzden hadi kapanışımızı yapalım ve hepinizi bay bay diyeyim ve bir sonraki videoya belki geçersiniz ya da belki de başka insanları izlersiniz ya da belki de direkt YouTube'u kapatıp uyursunuz. Çünkü ben öyle yapıyorum. <sighs> Evet, sanırım uyku düzenimi düzeltmem lazım birazcık. Ama neyse, bu da başka bir günün konusu diyelim. Evet, öncelikle buraya kadar izleyen herkese çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım hayatta her şey istediğiniz gibi olur. Umarım beklentilerinizin karşılığını alırsınız. Umarım çabanızın karşılığını alırsınız ve sizin de çabanıza saygı duyan insanlarla karşılaşırsınız diyelim. Benden bugünlük bu kadar. Tekrardan beni buraya kadar dinleyen herkese çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Dikkat ediyorsunuz kendinize ve unutmayın. Sizleri eğer seven hiç kimsenin olmadığını iddia ediyorsanız dünya üzerinde bir yerlerde sizi seven insanlar var. Ve tekrardan bunun inatla hayır abi öyle bir şey olamaz diyorsanız nine, reddedildiniz. Ben hepinizi çok ama çok çok seviyorum. Bunu unutmayın lütfen ve evet, bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın efendim.